Bir yandan da C H P'li Esenyurt Belediyesi'ne kayyum atanması ile ilgili tartışmalar devam ediyor. Görevden uzaklaştırılan belediye başkanı Ahmet Özer'in tutukluluğuna itiraz edilmişti. Dün haberini vermiştik size, o itiraz yerinde bulunmadı diye. Mahkemenin talebi reddedilmesinin nedeni ortaya çıktı. Türkiye'nin yıllarca tanış, tartıştığı, çok da eleştirilen gizli tanık meselesi maalesef burada da devreye girmiş. Gizli tanık beyanını gerekçe gösteren mahkeme tutuklulukta geçirdiği süreyi orantılı bulmuş.
Ahmet Özer'in tutukluluğuna itiraz edilmişti. Dilekçe mahkeme tarafından reddedildi. O kararın sebebi ortaya çıktı. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer otuz Ekim'de P K K K C K silahlı terör örgütü üyesi olmak suçundan tutuklandı. Yankılar devam ederken Özer'in avukatları tutukluluk kararına itiraz etti. kırk sayfalık dilekçede tahliyesi istendi. İstanbul on birinci Asliye Ceza Mahkemesi ise bu talebi reddetti. Gerekçe olarak gizli tanık ifadelerini gösterdi. Gizli tanık ifadesinde Özer'in P K K için iş adamlarından para topladığını iddiasında bulundu. Kararda bu ifade göz önünde bulundurularak yeni delillerin toplanmasının gerekli olduğuna işaret edildi. Özer'in tutuklulukta geçirdiği süre bu aşamada orantılı bulundu. Özer'in avukatı Murat Sadak'tan red kararına ilişkin açıklama geldi. Sadak, daha öncesinde gizli tanıkla ilgili iddia ve soru olmadığına dikkat çekti. Soruşturmanın gizliliğine rağmen gizli tanık ifadelerinin ilk olarak medyaya servis edildiğini, kendileriyle paylaşılmadığını ifade etti. İtirazın nöbetçi hakimlik tarafından bir saat içinde cevap verilmesine de tepki gösterdi.
İtirazımız kırk sayfaydı. Ekleri yüz elli sayfa. Buna rağmen hakim bir saat içerisinde dosyayı incelemiş, değerlendirmiş, okumuş ve karar vermiştir. Bir insanın bu kadar süre içerisinde bu kadar evrakı bırakın, inceleme, değerlendirme, okumayı çevirmesi bile neredeyse imkansızdır.